Düzce Üniversitesi'nin düzenlediği Tarımsal Eğitimin 178. Yılı kutlama töreninde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Son derece bereketli topraklar üzerinde yaşıyoruz. Bu bereketin devam etmesi siz kıymetli ziraat mühendislerimize büyük görevler düşüyor. Belediyemiz öncülüğünde kurduğumuz bir tarım akademisi var. Milli Emlak'a ait bir arazimizi belediyemize tahsis ettirdik. Burada modern tarım tekniklerinin çiftçilerimize öğretilmesi için gayret sarf ediyoruz. Düzce'de Milli Eğitim Müdürlüğü ile bir protokolümüz var. Meslek lisesinde tarım bölümünü seçen öğrencilere destek veriyoruz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.